MHP Edirne İl Yönetimi, Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Oğuz Akkuzu'yu ve yönetimini hizmet binalarında ziyaret etti. Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Oğuz Akkuzu ve birlik yönetiminin çalışmaları hakkında bilgi aldıklarını aktaran MHP İl Başkanı Zakir Tercan şunları kaydetti. 1995 yılında kurulan birlik 650 üyesi olup bu üyelerin tamamı 25.000 hayvan varlığına sahiptir. Birlik tohumlama, küpeleme ve kayıt hizmeti vermektedir. Merkez ofisin yanı sıra Havsa, Süloğlu, Keşan ve İpsala'da olmak üzere 4 adet bürosu, 11 çalışanı ve 16 adet aracı bulunmaktadır. Sayın Akkuzu, birliğinin çıtasını yükseltmek için, ivme kazandırmak için büyük gayret sarf ettiğini, birlik üyelerinin sıkıntıları ve beklentileriyle ilgili bize geniş bilgi sunmuştur. Biz de bu verimli bilgilerden faydalanmış olduk. Gerçek manada konulara vakıf, tecrübeli, dürüst, ilkeli, disiplinli, hoşgörülü birlik üyelerinin hakkını savunan ve hakkını veren bir başkan, herkesi dinleyen, herkese kapısının açık olduğunu ve MHP'den çok şey beklediğini yüksek sesle ifade etmiştir.